Üf, nerede acaba bu? Bir türlü bulamıyorum. Koltuğun arkasında olabilir mi? Hayır, yok. Ay, koltuğun altı da çok pislenmiş. En iyisi ben yarın temizlik yapayım. Peki koltuğun altında olabilir mi? Hayır ya, maalesef. Heh, bir de şu televizyonun etrafına bakayım. Televizyonun arkasına kaçmış olabilir mi? Aa. Bir de şu dolapların içini karıştırayım bari. Ay, evin faresi gibi oldum. Gidip çıkmadığım yer kalmadı. Üf! Belki bu dolapların içindedir. Bunda yok. Hayır, bunda da yok. Üf, çekmecelerin içinde de yok. Heh, buldum. Bir de mutfak dolaplarına bakayım. Bu rafta? Hayır ya, bu rafta da yok. Burada da yok. Acaba buzdolabının içinde midir? Ne diyorum ben ya? Buzdolabının içinde yiyecekten içecekten başka ne olur ki? En iyisi ben gideyim Peyami dedeye de bir sorayım. Merhaba Peyami dede. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim kızım, ne yapayım işte. Öyle kös kös oturuyorum. Dizilerim de yok. Eskileri düşünüp duruyorum. Ne oldu kızım, sen niye böyle telaşlısın? Sorma Peyami baba. Bir şey kaybettim, onu bulamıyorum. Allah Allah. En son nereye koyduğunu hatırlayamadın mı? Yok Peyami baba. Bütün evi didik didik aradım. Acaba senin buralarda olabilir mi? Ne arıyorsun kızım? Değerli bir kağıdım vardı. Bir kitabın arasına koyduğuma eminim. Belki diyorum senin odanı temizlerken şu gardıroba koymuş olabilir miyim? Bir bak kızım. Olur mu olur. Maalesef burada da yok. Acaba yatağın altında olabilir mi? Hiç gözükmüyor. Neyse Peyami baba. Yine de teşekkürler. Ben bir de Canan'a sorayım. Benim de canım çok sıkıldı. En iyisi gideyim aşağıda televizyon izleyeyim. Canan kızım. Merhaba, ne yapıyorsun? İyiyim anneciğim. EBA'dan derslerimi dinledim. Şimdi ödevlerimi yapacağım. Canan, sen büyüyünce ne olacaksın çok merak ediyorum. Vallahi onu ben de merak ediyorum anne. Acaba doktor mu olsam, mimar mı, mühendis mi? Aslında bilim hayvanı olmak istiyorum. Aynı Mirket amca gibi. Sen de bu azim varken olursun Canancığım. Sana bir şey soracaktım. Seni dinliyorum anne. Canan, ben bir kağıt kaybettim de bulamıyorum. Acaba diyorum senin kitapların arasında olabilir mi? Ama anne bunlar benim kitaplarım. Senin kitapların aşağıdaydı. Canan, hani bazen seninle birlikte okuma saati yapıyorduk ya. Elimdekini bu kitapların arasına koyuvermiş olabilirim. O yüzden bir bakalım diyorum. Tamam anne, gel bakalım o zaman.
Senin kitaplığın da pek düzgün, pek tertipli. Çünkü onları çok seviyorum anne. O zaman şuradaki beyaz defterden başlayalım. Anne o benim okul defterim ama. Onun içinde senin eşyan ne arasın ki? Olsun olsun. Bir bakalım işte.
Hayır anne, olsa içinden düşerdi. Tamam tamam, hadi ötekilere de bakalım. Anne gördüğün gibi hiçbirisinin içinde yok. Benim daha bir sürü dersim var. Hadi artık müsaade eder misin? Üf ya, burada da bulamadık. Tüh. Tamam tamam. Hadi sen dersine çalış çocuğum. Ama anne bunlar ne olacak ya? Kadriye mis gibi kokuyor. Ne yemekler yaptın böyle? Üf, yemek falan düşünemem şimdi. Yaptık işte bir şeyler. Ne oldu Kadriye, niye böyle sinirlisin? Bir şey arıyorum sabah beri. Hiçbir yerlerde bulamadım. Bakmadığım yer kalmadı. Evi didik didik aradım. Canan'ın kütüphanesini, hatta Peyami dedenin gardırobuna bile baktım. Yok yok yok. Ne kaybettin acaba? Bak şimdi çok merak ettim. Şunu da alsana. Kaç gündür cebimde kalmış. Ne olduğunu anlamadığım bir şey. Çöpe atacağım atacağım. Bir türlü nasip olmadı. Aa, Remzi inanmıyorum. Nereden çıktı bu? Nereden buldun bunu? Ay işte ben bunu arıyordum. Kaç gündür cebimdeydi. Ne bileyim Kadriye. Hatta kaç kere çöpe atacaktım da bir türlü elim değmemişti. Bu kadar sevineceğini bilseydim daha önceden verirdim. Pardon Kadriye, o ne ki öyle? Bu benim marka indirim kuponum. Anne ne dedin anlayamadım. Marka indirim kuponum işte Canan. Sabah beri her yerde aradığım şey buydu. İnanmıyorum anne sana. Benim bütün odamı, kitaplarımı talan ettiğin şey bu muydu yani? Evet. Ama biliyor musunuz 100 TL'ye tam 5 TL indirim veriyor. 5 TL mi? Kadriye ben onu sana 1000 kere verirdim.